Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, bugün şu gördüğünüz su tabancasının ne kadar tehlikeli bir durumu getirileceğini göstereceğim ben size. Bunu kendim yapacağım. Evet, aparatlarımız bir adet tel, manyetol çakmak, bir de yanıcı madde. Ne mi yapacağız arkadaşlar? Bunu bazı emeklerimizle şekilden şekile sokacağız diyebilirim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ilk montajımı şu gördüğünüz manyetol tabancayla yapmak istiyorum. Cırcırlarımızı alalım. Evet. Bir tane daha. Lütfen bunu kimse sakın ve sakın denemesin. Çünkü gerçekten denenecek bir iş değil şu anda yaptığım, bilginizi sunarım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şu fazlalıkları keselim. İlk sistemimizi oturtturduk. Şimdi arkadaşlar bunu şu tetikle birbirine bağlantı yapacağım. Nasıl mı olacak göreceğiz. Ben bunu zamanınızı fazla almayayım diye hazırlıklarını önden yaptım. Şöyle arkadaşlar, şöyle düzeltelim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, telimizi kestik. Şimdi ölçüsünü ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, kısa sürede oldu. Umarım izlemekten zevk alırsınız. Evet, bununla tüp yapmayacağız. Bu sadece görsel bir şov. Umarım beğeneceğiniz bir şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu önce çıkartalım. İçine yanıcı bir madde koyacağız. Ama lütfen denemeyin kesinlikle. Çünkü sakat bir iş, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi fazla doldurmuyorum. Sonuçta riskli bir iş. Şimdi bundan ne yapmaya çalışıyorum ben? Güzel bir soru. Ne yaptığımı size göstereceğim. Evet. Evet arkadaşlar, aparatı bitirdim. Böyle şeylere meraklıyımdır. Her şey bende çözülür. Evet, denememizi yapacağız. Umarım tehlikeli bir durum olmaz. Sizlere izlemenizle baş başa bırakıyorum. İsmim Mehmet Yaşar Çulhaoğlu. Abone olursanız sevinirim. Evet, ilk denememizi yapıyoruz. Evet, olmadı. Beklemeye alalım. Evet arkadaşlar, demin de denememizde evet, beklemeye alalım tekrar.